Rüyada ev satmak kişinin çalışma hayatında büyük sorunlarla karşılaşacağına, sıkıntılı zamanlar geçireceğine, tüm bunların üstesinden gelmek için biriyle ortaklık yapacağına, aile hayatında da tartışmalar ve tatsızlıklar yaşayacak rüya sahibinin stres dolu günler geçireceğine işaret eder. Rüyada ev sattığını görmek. Rüyada ev sattığını görmek rüyayı gören kişinin iş hayatında bir takım problemler olacağına, bu sorunları çözmek için bazı yollar bulacağına ve bazı adımlar atacağına ancak durumu daha kötü hale getireceğine işaret eder. Kişinin sabırlı olması ve gerçekten çabalaması halinde her şeyi yoluna koyacağına, tüm yanlışları düzelteceğine yorulur. Rüyada ev alıp satmak. Rüyada ev alıp satmak kişinin aile hayatında ve sosyal hayatındaki sıkıntılara işaret eder. Rüya sahibinin aile bireyleriyle bazı konularda anlaşamayacağına, ufak tartışmaların çıkacağına, kişinin büyük üzüntüler yaşayacağına, uzun sürecek mutsuz bir sürece yorulur. Rüyada ev eşyaları satmak. Rüyada ev eşyaları satmak kişinin iş hayatındaki problemlere işaret eder. Kişinin zor günler geçireceğine, işine doğru dürüst adapte olamayacağına, rakiplerinin bu durumdan faydalanarak rüya sahibine üstün geleceğine, kişinin rahata erdiğini düşündüğü zamanlarda bile maddi sıkıntılar yaşayacağına ve işin içinden çıkamayacağına, borçlanacağına, parasal sorunlardan kurtulamayacağına delalet eder. Bazılarına göre bu rüya, kişinin stres ve endişe dolu günler geçireceğini ve bu durumun kendisini büyük bir hastalığın pençesine alacağına, bir süre eski sağlığına kavuşmak için çaba sarf edeceğine işaret eder.